Türkiye'nin gündeminden düşmeyen Narin Güran olayı günler sonra tekrar yürekleri parçaladı. Yürütülen soruşturmada aralarında Narin'in annesi, ağabeyi ve amcasının da olduğu on iki kişi tutuklandı. Narin'in ölüm nedeninin belirlenmesi için alınan kemik ve doku örnekleri ise İstanbul Adli Tıp Kurumu'na yollandı. Narin'in mezarı günler sonra açıldı. O anlar herkesi kahretti. Peki Narin Güran'ı kim öldürdü? Savaş Kurtbaba Narin'i kim öldürdüğünü işte şöyle anlattı. Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bağlar ilçesi, Kırsal Tavşantepe mahallesinde kaybolan ve arama çalışmalarının on dokuzuncu gününde dere yatağında çuval içerisinde üzeri taşlar örtülüp çalılıklarla gizlenmiş cansız bedeni bulunan Narin Güran cinayetine ilişkin soruşturma sürüyor. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturmada otomobilinde Narin'e ait D N A izleri bulunan amcası Salim Güran, cesedi taşıdığını itiraf eden Nevzat Bahtiyar, Narin'in annesi Yüksel Güran ve ağabeyi Enes Güran'ın da aralarında bulunduğu on iki kişi tutuklandı. Soruşturma kapsamında otopsi için İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderilen Narin'in cesediyle aynı çuval içerisinde bulunan ve ona ait kaval kemiği olduğu düşünülen kemik ve diğer kemik parçaları yapılan incelemenin ardından tekrar Diyarbakır'a getirildi. Kemikler Büyükşehir Belediyesi'ne ait cenaze aracıyla Tavşantepe mahallesindeki mezarlığa götürüldü. Yoğun güvenlik önlemlerinin alındığı mezarlıkta Narin'in defnedildiği mezar açılarak kemikler cenazenin yanına defnedildi. Açılan mezar tekrar kapatıldı. Narin Güran cinayetinde yürekler bir kez daha yandı. Emekli polis ve cinayet dedektifi Savaş Kurtbaba, olaydaki olası senaryoları ve soruşturmadaki ihmalleri Karar'a anlattı. Kurtbaba, bugüne kadar benzer pek çok vakayla karşılaştıklarını, bu vakalarda birbirine benzer çok fazla detayın olduğunu belirtiyor. Narin'in kaybolmasının ardından gözler aileye çevrilmiş. Olayın ortaya çıkmasından iki gün sonra abi Enes Güran, kolundaki ısırık izi sebebiyle bir süre gözaltında tutulmuştu. Abinin kolundaki ısırık izinin kime ait olduğu tespit edilemeyince abi serbest bırakılmıştı. Kurt Baba, ısırık izinin Narin'e ait olmadığının değil, kime ait olduğunun tespit edilemediğinin altını çiziyor ve Narin, can havliyle kendisine zarar veren abisini ısırdı muhtemelen, ancak deri kendini yeniler, öyle de oldu. Bu sebeple de Narin'in D N A'sı tespit edilemedi. Fakat bundan sonraki süreçte bu diş izi çok daha detaylı incelenecektir diyor. Kurt Baba'ya göre abi Enes Güran, Narin'i öldürdü, amca ise Narin'in cansız bedenini taşıdı ve cesedi yok etmeye çalıştı. Kurt Baba bu senaryonun en olası ihtimal olduğunu belirtiyor zira H T S kayıtları amca, abi ve anne arasındaki telefon görüşmelerinin çok yoğun olduğunu gösteriyor.
Bu noktada bir diğer ipucu da Narin'in annesinin bir televizyon programında oğlunun bir köpeğe eziyet ettiğine dair söylemi, anne oğlunun madde kullandığını, bir köpeğe eziyet ettiğini söylemiş. Bu söylemin ardındansa yayın alelacele kesilmişti. Kurt Baba muhtemelen Narin'in o anları gördüğünü söylüyor ve abinin uyuşturucunun etkisinde olduğunun altını çiziyor. Yani Narin o anları gördü ve abi Narin'in bunu birilerine söyleyeceğini düşünerek onu öldürdü. Kurt Baba'ya göre sürecin bundan sonrasında anne ve amca devreye giriyor. Kurt Baba, kardeşler arasında işlenen cinayetlerde ailelerin bir çocuklarını daha kaybetmemek için olayı örtbas etmeye çalıştığına başka vakalarda da şahit olmuş, Narin Güran cinayetinde ailenin suskunluğunun sebebinin bu olabileceğini düşünüyor. Narin, abisi tarafından öldürüldükten sonra abi, anne ve amca arasındaki telefon trafiği başlıyor. Hem aile büyüğü hem de köyde muhtar olması sebebiyle nüfuzlu olan amca aranıyor. Amca geliyor ve Narin'in cesedini bir battaniyeye sararak aracına taşıyor. Son gözaltıların ardından bir şüpheliden amca Güran'ın kendisine cesedi dereye atması için çuval ile teslim ettiği itirafı gelmişti. Bu da Kurt Baba'ya göre muhtemel senaryolardan biri. Zira Salim Güran hem muhtar hem de tarla sahibi. Kurta Baba, Güran'ın bunu bir çalışanına bile yaptırabileceğini söylüyor. Kurt Baba'ya göre muhtemelen amca Narin'in cesedinden kurtuluyor ve aile meclisini toplayarak konuya dair sessiz kalmalarını tembihliyor. Zaten sonraki süreçte de aileden ve tüm köyden tek bir ses çıkmıyor, tek bir bilgi alınamıyor. Şimdi arkadaşlar Narin'in babasının ifadelerine baktığımızda farkındaysanız babası kardeşinden eşinde hiç şüphelenmiyor. Hatta bu konuda çok emin bir şekilde onlar yapmamıştır diyor. Yani bu kadar deliller, yasak aşk iddiaları varken babası onların hiçbir şey yapmadığından çok emin ve içi rahat bir şekilde kardeşini, eşini savunuyor. Demek ki babası kimin yaptığını biliyor. Bir insan kimin yaptığını bilmese bu kadar iddia varken asla kardeşini, eşini, oğlunu bu konuda savunmaz. Bu da benim görüşümdür. Dün paylaştığım videonun altına bir yorum geldi. Yorumda bir kişi Narin'i kimin öldürdüğünü biliyorum. Amcası öldürmedi, abisiyle amcaoğlu öldürdü. Bu kişi doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor bilmiyorum. Ama Savaş Kurtbaba'nın iddiasına bakınca, bir de babanın konuşmalarına bakınca akla gelen tek isim abisi geliyor. Tabii ki bu da bir iddiadır. Şimdi arkadaşlar, her ne olursa olsun kimin öldürdüğü önemli değil, önemli olan Narin öldürüldüğünde orada annesi, yengesi, kuzeni, amcası, abisi olmasıdır. Eğer bu çıkan haberler doğruysa, bunlar ses çıkarmadıysa, Narin'in ölümüne göz yumduysa, bunların hepsi Narin'in katilidir. Gelelim köyde yaşanan diğer olaya.
Soruşturma sürerken Tavşantepe Mahallesi'ndeki psikososyal destek çalışmaları kapsamında yedi on üç yaş arası elliye yakın çocuğa sosyal çalışmacılar, psikologlar ve psikolojik danışmanlarca verilen hizmete ilişkin ön raporun ardından Bakan Mahinur Özdemir Göktaş, çocukların durumlarının daha derinlemesine incelenmesi yönünde talimat verdi. Bu kapsamda çocukların psikolojik iyilik hallerinin artırılması ve günlük yaşam rutinlerinin tekrar düzene girmesine yönelik daha kapsamlı bir ekip oluşturuldu. Psikologlar ve psikolojik danışmanların görev aldığı uzman ekip, ilk olarak Narin'in on sekiz yaş altı on dört kuzeni ile görüştü. Çocukların sosyal uyum süreçlerini izleyen ekip, Narin'in kuzenlerinden bazılarının olay nedeniyle psikolojik olumsuzluk yaşadığını belirledi. Özellikle yaşları küçük kuzenlerde korku ve kaygı durumunun hakim olduğunu tespit eden uzmanlar, bazı çocukların toplumsal baskılardan eğitimlerine devam edemediklerini belirttiğini kayıt altına aldı. Bu çocukların düzenli takiplerinin yapılması için danışmanlık tedbiriyle desteklenmelerinin önemine vurgu yapan özel ekip, kuzenlerden okula devamsızlık yapanlarla ilgili İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü yetkililerini de bilgilendirdi. Bazı kuzenlerin ise olaydan olumsuz etkilenmesine karşın sağlanan psikolojik desteklerin ardından durumlarının daha iyi olduğu belirlenirken, çocukların eğitim hayatlarına devamlarının sağlanmasının normalleşme süreçlerinde etkili olacağı belirtildi. Ekibin köydeki çalışmaları devam ederken daha kapsamlı çalışmaların soruşturmanın tamamlanmasının hemen ardından başlayacağı kaydedildi.